Selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şöyle biraz uzak durayım da en azından gözlerimin şiştiğini görmeyin. Biraz rahatsızlığımdan dolayı böyle bir video yapma gereği duydum. Kusura bakmayın. Yani şimdi bazıları niye bu gözlük tatlı diyebilirler. Maalesef biraz rahatsızlığım var. Dünden sonra iki gözümde de maalesef şişkinlik ve yani bayağı bir akıntı, kızarıklık var. O yüzden böyle sizlerin karşınıza çıkmaya başladım. Şimdi bu hafta mecliste yarın son gün biliyorsunuz ve pek çok kişinin merakla beklediği infaz düzenlemesi olan bazı konularda devlet büyüklerinin, Adalet Bakanı'nın vermiş olduğu sözlerde bayramdan önce insanlar gerçekten birer çifte bayram yaşayacaklar mı veyahut da bu beklentilerin hepsi olumsuz mu oluyor? Bu konulara arkadaşlar değinmek istedim. Çünkü sabırsızlıkla beklediğiniz bazı konuların olduğunu ve yine pek çok yerlerde pek çok konuların ard ardına geldiği, sizlerin yakından takip ettiği fakat Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nedense beklenenlerin bir türlü gelmediği konular arkadaşlar konuşuluyor. Biliyorum bunları merakla takip ediyorsunuz ve bu konularla ilgili de bilgiler almak istediğiniz için burada bugün bilgi şeklinde ve yarın da inşallah bir video yapacağız. Yine sizlerle beraber olacağız. Bunları değerlendirmek istiyoruz. Şimdi videonun başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bazı kanallarda veyahut da bazı yerlerde bizim hakkımızda olumlu ya da olumsuz konular konuşulduğunu bizlere iletiyorlar. Ben hiçbir kimse için kanalımda burada hiçbir kişi hakkında hiçbir zaman konuşturmadım ve konuşmamaya da dikkat ediyorum. Bunu yapmamın en büyük sebebi bizim yani yetişme tarzımız veyahut da bu tür konularda aldığımız düşünce bunlardır. Yani iyi olsun kötü olsun bizi ilgilendirmez. Biz kimse hakkında hiçbir şekilde videoda konuşmuyoruz veyahut da hiçbir kimse hakkında da burada videolarımızda konuşmasına izin vermiyoruz. Başkaları işte kim ne diyorsa diyebilir. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece edepli bir şekilde ve saygılı bir şekilde herkes herkese her şeyi söyleyebilirler. Tabii bu kurallara uymak şartıyla. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Bize rahatsız olduğumuz halde bile sizlere bilgi vermek için burada oluyorsak arkadaşlar, bizi sevenler için ve bize değer verip bizi izleyenler için, bazı kişiler bizi sevmediği halde, beğenmediği halde videoları izliyorlar. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Biz bir kişi de olsa buradan videomuzu yapıp sevdiklerimize destek olmaya ve onları doğrularla ilgili bilgiler verme yönünde devam ediyoruz. Şimdi ne demiştik? İnfaz düzenlemeleri gelecekti. Dünkü videomuzun kapak resmi neydi? Af yok yazmıştık.
Bunu yine söylüyoruz. Arkadaşlar genel af şu an için bir beklentimiz yok ama 1-2 sene içerisinde büyük olasılıkla genel af gelecektir. Bunu bilginiz olsun. Bunu da yine buradan bizler söyleyelim. Her zaman olduğu gibi yine ilkleri biz söylüyoruz. Diğer kişiler bizleri takip edebilirler. Hiç sıkıntı yok. Biz kapıyı açalım. İsteyen girer, isteyen girmez. Şimdi önümüzdeki hafta artık beklediğimiz konuların gerçekten bir sonuca ulaşması gerekiyor ki insanlar bayramdan önce sevdikleriyle beraber olsunlar. Adalet Bakanı başta olmak üzere pek çok devlet büyükleri ne demişti arkadaşlar? Bir kısmı yani bir infaz düzenlemesi olduğunu söylemişler. Evet, genel af yok diyorlar ama bir infaz düzenlemesi olduğunu dile getirmişlerdi arkadaşlar. Bunlar içinde neler vardı? 31 Temmuz yasası vardı. Şimdi 31 Temmuz yasasını pek çok kişi diyor ki ne ben 31 Temmuz'dan sonra 2023'ten sonra suç tarihi olursa bunu kapsar mı kapsamaz mı konularına giriyorlar. Arkadaşlar buradaki önemli olan konu biliyorsunuz Covid izinde çıkan yasayla beraber 31 Temmuz'dan sonraki sonuçlanan mahkemelerde hiç kimse faydalanamıyordu. Eski suçlar olanlar da faydalanamıyordu. Bunun yolu açılacak bir ve bir tarih koyduktan sonra bunlar olacak. Diyelim 31 Temmuz'dan sonraki suç tarihi diyelim var. Ve yine devlet büyüklerimiz bir tarih koyduktan sonra tabii ki yine suç ayrımı olacak. Biz hiçbir zaman suç ayrımı olmasını istemiyoruz ama maalesef suç ayrımı olacak. Şimdi 31 Temmuz ibaresini netleşti diyelim aklımıza, biliyorsunuz bunu artık. Ve onun dışında açık cezaevinde olanlar, denetimli serbestlik olanlar zaten bu infaz indirimi geldiği zaman onlar denetim ve seminerden mahrum oluyorlardı biliyorsunuz. Şimdi onun dışında 31 Temmuz'dan ibaret açık cezaevinde son 5 senesi kalanlara büyük ihtimal iyi halde mahkumlar olursa bu kişiler şartlı tahliyeyle denetimli serbestliğe ayrılacaklar. Bunu da söyleyelim. Ve yine gazetelerin yazdığı, televizyonların söylediği, Adalet Bakanı'nın söylediği dörtlü dörtlerle ilgili pek çok konular konuşuluyor. Bunlar da arkadaşlar bir defaya mahsus olur veyahut da tamamıyla onu bilemem. Ama dörtlü dörtler en azından bir defaya mahsus dörtlü üçe çekilecek ve ondan sonra da arkadaşlar kısmi olarak dörtlü üçler üçlü ikiye, üçlü ikiler 1/2'ye yine eskiden olduğu gibi çekilecektir. Bu kesin olacaktır. Şimdi kapsamlı bir takım çalışmalar var. Bunlar parça parça verilebilir. Çünkü birdenbire cezaevleri boşaltmak kamuoyunda tepkilere yol açabileceğini düşünerekten bunları kısmı kısmı verebilirler. Bizim beklentimiz bayramdan önce geleceğini düşünüyoruz ve önümüzdeki haftada inşallah bu 31 Temmuz ibaresi kalkıp ondan sonraki aşamalarda Nisan'ın sonuna kadar birçok kişinin hemen hemen 200 bini kapsayacak şekilde bir takım kısmi infaz düzenlemeleri diyelim. Kısmi af demeyelim de infaz düzenlemeleri gelerekten 200 bine yakın kişinin cezaevine çıkması bekleniyor.
Daha öncelerde olduğu gibi çalışmaları var, pek çok düzenleri var. Kimisi diyor ki ne bu sene yetişmez seneye, kimisi diyor ki ne Eylül Ekim'e kaldı gibi pek çok konular konuşuluyor arkadaşlar. Devam da ediyor. Sadece sizden istediğim her gün artık arkadaşlar şu televizyon izlemeyi, her gün af haberleri koşturmayı bırakın. Bunlar psikolojik olarak sizleri yıpratır. Buna emin olabilirsiniz. Zaten önemli bir bilgi olduğu zaman, önemli bir konu olduğu zaman bunları sizlere dile getirdikten söyleriz zaten. Merak etmeyin. Yani YouTube bölgesinde biliyorsunuz orada bazen yazılar paylaşıyorum. Bunu bilmeyenler olursa da lütfen görsellere girip orada paylaştığımız yazılara bakabilirler. Bunları da yavaş yavaş değerlendirmemiz gerekiyor. Onun için gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni izlediğiniz zaman daha çok canınız sıkılır. Çünkü orada bizi ilgilendirmeyen pek çok konular konuşuluyor. O yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Biraz sabretmemiz gerekiyor. Artık ok yaydan çıktı. Bu kaçınılmaz oldu arkadaşlar. Bakın bunu ciddi ciddi söylüyorum. 200 binden fazla mahkum cezaevinden çıkacak. Hatta 2025 yılında biz ne demiştik? Pek çok cezası olanlar bile bu konulardan faydalanacak demiştik. 2025 yılı bizim yılımızın olduğunu söylemiştik. Ve yine ben bundan üstüne basa basa söylüyorum. Artık ok yaydan çıktı. Bizim amacımız yani keşke herkesi gönderseler de en azından bir kısmını şu bayramdan önce gönderden bir çifte bayram yaşatsalar insanlara. Bu o kadar zor bir şey değil. Meclise geldiği zaman zaten gündem belli, istenilen belli. Haksızlıklar belli. Bunlarla ilgili bazı çalışmaların yapılması gerekiyor. Ve bu konuda da bu çalışmalar yapıldığı zaman arkadaşlar ne olacak? Mecliste bir gün almaz. Çok ciddi söylüyorum. Mecliste bu konu yarım gün bile almaz. Hatta bir günü boş verin. Yarım gün bile almaz. Sadece meclise gelip bunu konuşmak gerekiyor. Bunu yapmaları gerekiyor. Ama maalesef bu nedense hep erteleniyor. Bunun ertelenmemesi gerekiyor. İnsanların artık cezaevlerinin tali olarak da o kalabalık yerde yatanların bile sayısının azalması gerekiyor. Bakın salgın hastalıklar yine başladı. Cezaevlerinin pek çok yerinde salgın hastalıkları gözüküyor. Bunun başında uyuz hastalığı var zaten. Ki normal yani. Şimdi 10 kişilik yerde sen 20 kişi 30 kişi yatarsan, insanlar üst üste olursa, biri grip olsa bile herkese bulaşıyor. Biri uyuz olsa herkese bulaşıyor. Çünkü yer yok ki o uyuz hastasını alıp başka yere koysunlar. Bu durumu düşündüğünüz zaman gerçekten yani sıkıntılı zamanlar var. Bunun dışında beklediğimiz konu, beklemediğimiz konular yok. Ne gelecek? Ceza arttırımları gelecek, suç arttırımları gelecek. İnsanlar daha fazla suça göre daha fazla oranda cezaevinde yatacak. Bunları biliyoruz artık. Bunlar olacak. Yani önceden kuru sıkı taşağına bile şu an 20 bin lira civarında ve hapis cezaları verilecek. Pompalı silah 30, yani diğer silahlarda 30 bin ve hapis cezaları verilecek.
Araçtan inip kavgaya gittiğin zaman ehliyetine alıkonulacak, cezaevinde yatacaksın. Pek çok konular peş peşe geliyor. Motor kullananlarla ilgili, kasksız kullananlara para cezaları, hatta tek teker yapanlara para cezaları falan pek çok konuda bunlar mecliste hazır şekilde bekliyor. Lütfen sizden ricam sabredin, biraz daha dayanmaya çalışın. Şimdi bizler zaten Instagram hesabını açıklama bölümünde her zaman veriyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar lütfen aklınıza ne gelirse gelsin bize ulaşmanız yeterli diyorduk. Instagram hesabımız Kahraman İlker YT açıklama bölümüne yazdık. Orada baktığımız zaman da gelip takip edebilirsiniz. Bizlere sorular sorabilirsiniz. Zaten Instagram'da herkesin sorularına ben tek tek cevap veriyorum. Benim TikTok hesabım yok. Benim onun dışında Telegram yani hesabım yok. Veyahut da Twitter hesabım yok. X yani hesabım yok. Sadece Instagram'ı kullanıyorum. Facebook bile kullanmıyorum. Ve Instagram'dan ve sadece YouTube'dan sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Yine katıl butonuna dahil olun dediğim zaman bazı yerlerde bunlar yani yanlış düşünüyor olabilirler arkadaşlar. Bana değer veren insanlara ben daha çok değer verme yönünde olduğumu düşünüyorum. Bunu kimin ne düşündüğü beni ilgilendirmiyor. Siz bile arkadaşlar size değer veren bir insanınızı her zaman el üstünde tutarsınız. Komşulardan bile size biri değer veriyorsa, arkadaşlardan birisi değer veriyorsa herkes değer verilen, kendisine değer veren insanı el üstünde tutar. Onları diğer insanlardan ayırır zaten. Ben onun için katıl butonundan dahil olanlara özellikle arkadaşlar cumartesi günü bunu her zaman yapacağım. Her cumartesi günü Allah sağlık verirse sadece onlara canlı yayın yapacağım ve bomba haberleri ilk başta onlar duyacak arkadaşlar. Bu bana değer verdikleri için, yani bunu parayla gördüğünüz zaman komik rakamlardı. Hangi kişi YouTube videosu yapan çıkıp şurada para kazandığını göstermişti. Açın benim eski videolarıma bakın. Ben bunları yani her zaman söyledim. Şu kadar para kazanıyor, bu kadar kazanıyor ve hatta ve hatta buradan herkes iddialı konuşuyorum. İsteyen, inanmayan herkes mahkemeye gidip video yapanların her kuruşunun kuruşuna kadar benim hesaba gelmediğini, mahkum ailesine gittiğini ben bunu ispatlarım. Çok şükür alnımız ak. Bizler pek çok konuda etkinlikler yapıyoruz. Pek çok konuda yardım ediyoruz. Pek çok kişiye de ulaşmaya çalışıyoruz. Ama bunların hiçbirinin videosunu yapmıyoruz. Neden? Sağ elin verdiğini sol el vermesin diye. Biz bunları yapıyoruz. Hiç merak etmeyin. Pek çok konularda daha çok yardımlar ediyoruz. Pek çok konuda daha çok kişiye ulaşıyoruz ama biz bu reklamları yapmıyoruz. Ya da biz bu reklamları yapsak Bizim şu an bile abonemiz 100-200 bini geçer yani. Bizim derdimiz abone kazanmak değil, sessizliğe ses vermek. Şu an burada bizi takip eden, bizi izleyenlerin inanın %60'ı, %70'i hiçbir yere mesaj yazmamıştır. Hiçbir şekilde af gelsin diye bir çabada sarf etmemiştir. Ama bizler her gün yazıyoruz. Her gün bizi takip eden, bize ulaşan kim olursa olsun her gün onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Zamanımızı veriyoruz. Bunun karşılığında hiçbir şey almıyoruz zaten. Ama bize Allah razı olsun yetiyor. Çok şükür. Evet, bazıları diyor bu ne tip? Arkadaşlar gözüm çok rahatsız. Şu an yani belki gözlükten bile belli oluyor. Gözüm çok kötü, şiş ve kıpkırmızı ve hala sular akıyor. Yok, çaresi yok arkadaşlar. Bazen böyle rahatsızlık oluyor. Dediğimiz gibi 31 Temmuz ibaresi gelecek. 4'te 4'lere gelecek. Açık cezaevinde bulunanlara gelecek. Onlar geldikten sonra disiplin afları bekleyenler var, gelecek. Ama şu an için ehliyet ve çek ve senetlerle ilgili arkadaşlar lütfen sizlerle ilgili herhangi bir olsun diye lütfen arkadaşlar devam edin. Güneş gözlüğü takacaktım. Güneş gözlüğü arabada olduğu için gidip almaya üşendim. Burada da diğer bir gözlüğü taktık. Bu 3D gözlükler var. Onları taktım. Biraz daha karanlık şey yapıyor ama gözümde gerçekten çok kötü oranda sıkıntılar yaşıyoruz. Arkadaşlar af gelsin de sizler mutlu olun. Biz hiçbir şey sizlerden vaatler beklemiyoruz. Gerçekten. Zaten af geldiği zaman pek çok kişi diğer kişileri unutacaktır. Sıkıntı yok. Unutabilirsiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Sadece mutlu olun. Biz başka gerçekten hiçbir şey istemiyoruz. Yine dediğim gibi bazı yerlerde, bazı konularda bu uzlaşmayla ilgili beklentileriniz var. İleri zamanlarda uzlaşma konusu zaten gündeme gelecek. Geldi de zaten. Bunlar da ileri zamanda yasalaşacaktır. Kart mağdurları olanlar var. Kartını verip kiraya verip çok ceza alanlar var. Veyahut da ne olursa olsun arkadaşlar lütfen karşı tarafın zararını giderin ve onunla birlikte uzlaştığınıza dair, iki taraf uzlaştı, herhangi bir alacak verecek kalmadı. Uzlaştığınıza dair bir evra mahkemeye muhakkak sunun ve bunu da resmileştirin. Çünkü yarın bir gün uzlaşma geldiği zaman bunlara faydalanırsınız. Arkadaşlar bizler sizlere bir video yapıp söylediğimiz zaman lütfen bunları kulak arkası etmeyiniz. Gerçekten bunlar ileride sizlere her zaman sonuna kadar olacaktır. Bizlere bazı arkadaşlar arayıp ceza yiyenler arıyor veyahut da cezaevine girenler veyahut da karakolda olanlar arıyor. Günü gününe olursa, sıcağı sıcağına olursa sizlere yardımcı olma olasılığımız çok fazla oluyor. Ama bunun üzerinden günler geçtikten sonra, resmiyete bağlandıktan sonra sizlere o konuda önleyici olarak da yapacağımız hiçbir şey kalmıyor.
Sıcağı sıcağı bizlere ulaşırsanız elimizden gelen her türlü konuda yardımcı oluruz. Lütfen avukat tutmadan bizlere danışınız veyahut da bir şey yapmadan, para vermeden bizlere danışınız. Sizler dilekçe yazmanız gerekiyorsa bizler sizlere nasıl dilekçe yazacağınızı, bunun dışında emsal kararlar nereden bulacağınızı hepsini sizlere söyleyeceğiz. Hiçbir para vermeden Türkiye'nin hangi ilinde olursanız olun veyahut da Türkiye'nin hangi iline mahkeme olup da gönderecekseniz hiçbir masraf yapmadan nasıl yapacağınızı sizlere söyleyeceğiz ve sizlere gidip aynı bir avukat gibi bunları yapmayı öğreneceksiniz ve hiçbir şekilde masraf yapmayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten mahkemelerde kendinizi anlatmaya çalışın ve konuştuğunuz şeyleri gerekirse yazılı olarak da mahkemeye iletin ki yarın bir gün mahkeme bittiği zaman bizlere mesela söylüyorsunuz. Abi şahidim dinlenmedi, yazılmadı. Arkadaşlar yazılı ifade verdiğiniz takdirde yarın bir gün mahkemeyi kaybetseniz bile istinafa bir daha gitseniz oradan arkadaşlar en azından yazılı beyanı belirttiğiniz halde hakimin bunu kayda almadığını söylediğiniz zaman büyük ihtimal cezanız bozulabilir. Ama ben bunu söyledim, hakim kabul etmedi dediği zaman bunu istinaftaki başkan, yargıdaki başkanlar baktığı zaman hiçbir şekilde bunları kayıtlı olarak görmezlerse size inanmazlar. Veyahut da şu şahidim var, bu şahidim var derseniz kayda almazlar. Çünkü o kadar devam eden mahkemede bunları belirtmemişseniz gerçekten istinafta ve Yargıtay'da belirtmenizin gerektiğini bir anlam ifade etmez. Ve çoğu da zaten bu yüzden onanıp geliyor. Hele hele mahkemede yüzünüze okunmamışsa, avukatınız yoksa bunu yeniden yargılama ettirme şansınız %80, %90 oranında oluyor. Çünkü son savunmanız alınmadığı için, kendinizi son defa savunamadığınız için, belki delilleriniz, belgeniz vardı. Bunları yapamadığınız için ve mahkemede siz olmadan ve avukatınız olmadan son defa sizi dinlemeden ceza verdiği takdirde bunu yeniden yargılama talebinde bulunabilirsiniz. Veyahut da mahkemeniz var, uzatmak istiyorsanız bunun yolları var. Veyahut da mahkemenizin kısa gelmesini istiyorsanız bunların yolları var. Her zaman söyledik. İstinafta mahkemenin uzamasını istiyorsan, erken gelmesini istiyorsan, aynı Yargıtay'daki gibi bunların hepsi yolu var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu konuda her zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Evet, yani yine benim telefon büyük ihtimal dondu. Yorumlarınızı göremiyorum. Yapacak bir şey yok yine. <clears throat> Ya herkes unutuyor arkadaşlar. Yani baktığımız zaman dünyada kimse unutulmaz değildir. Yarın bir gün sizler de bizleri unutursunuz. Bizler verdiğimiz sözleri en azından tutalım ki herhangi bir şey olmasın. Herhangi bir sıkıntıya girmeyin. Böyle. Sizin sorularınızı okuyamadığım için alamayacağım. Umarım sizler için faydalı videolar yapıyoruzdur. Sizleri bilgilendirici şeyler yapıyoruzdur. İnfaz düzenlemesi olacak arkadaşlar. Bunun artık bir olmama gibi durumu söz konusu yok. Size tek isteğimiz kanalımıza abone olup daha da büyürsek ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yine bana sormak istediğiniz ne olursa olsun Instagram hesabım açıklama bölümünde yazıyor zaten. Kahraman İlker YT diye. Ayrıca katıl butonuna dahil olup destek verirseniz gerçekten sevinirim. Allah razı olsun diyorum. Bizler her zaman burada olmaya çalışıyoruz. Her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok şükür boş durmuyoruz. Bugün de birkaç kişinin çok şükür işini yaptık. Onlar mutlu oldukları zaman bizler de mutlu oluyoruz. Bunun mutluluğu bizleri yani daha da mutlu ediyor. Çünkü her gün amacımız bir kişi dahi olsa Allah razı olsun sözünü alabilmek. Biz bunları yaptık arkadaşlar. Şimdi de bunun amacıyla uğraştık. Bunun derdiyle uğraşmaya çalıştık. Hep böyle oldu. Dediğim gibi bugün en az iki kişiye gerçek anlamda, hatta üç kişiye gerçek anlamda dokunmuş olduk. Onların isteklerini yerine getirmiş olduk. Öyle bakalım kısmet ne zamana kadar böyle insanları mutlu edebileceğiz. İnsanları yani biraz daha dünyaya umutla bakmasını sağlayabiliriz diye düşünüyoruz. Zor bir süreç. Cezaevindekiler için de bir zor bir süreç ve ama en çok zor olan cezaevi dışında kalanlar için zor bir süreç. Dediğim gibi cezaevi dışında olan kişiler lütfen sevdiklerinizden kimse varsa cezaevinde onlara söyleyin. Bunu gidip adliyelerden veyahut da cezaevlerinden siz alamazsınız. Sevdiklerinize söyleyin arkadaşlar. Buradan gidip şey yapsınlar. Cezaevinde bulunduklarına dair evrak alsınlar ve bu evrakları size versinler. Bu evrağı aldığınız zaman belediyelere, sosyal hizmetlere, sosyal tesislere veyahut da yine belirli bir vakıflar var. Oralara gittiğiniz zaman en azından yardım parası alabilirsiniz. Çocukların eğitimi için 7,5 ya da 8.500 lira bir civarında paralar veriliyor. En azından bunları alıp bir nebze de olsa yarınıza merhem olabilir. Giyim veriyorlar, gıda veriyorlar ve para yardımı da aylık olarak yapıyorlar. Maalesef bazıları üzerinde evler, araba olmasına rağmen rehinli bile olsa bu kişilere bazı yardımlar yapılmıyor ama çocuk eğitim yardımlarını muhakkak almanız gerekiyor. Bunları da alırsınız arkadaşlar. Narin, bana bir peçete versene kızım.
Bunlar da genelde arkadaşlar oluyor. Lütfen her tarafa başvurun. Çünkü geçinmek zor biliyorum. Bir de cezaevindeki olan kişilere para götürüp veriyorsunuz. Bu konuda keşke elimizden daha fazlası gelse. Zaten bizim sevdiklerimiz de sağ olsunlar bizlere teşekkürler. En azından yardımda bulunuyorlar ve bizler de onların yardımıyla zaten mahkum ailelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Maddi yönden olsun. Zaten manevi yönden pek çok yardım yapıyoruz ama maddi yönden de bazı konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok şükür ayda en kötü 4-5 kişiye, bazen 10 kişiye, bazen daha da sayı fazla oluyor. Bazen daha da az oluyor. Bu bizim ve diğer şekilde yardımcı olduğumuz konular oluyor. Ben özellikle şunu söylüyorum. Hataylı olmak ayrıcalıktır diyorum. Ben Hatay İskenderun'dayım. Hatay'ın neresinde olursanız olun, ne sıkıntınız varsa bana otomatikman Instagram hesabından ulaştığınız zaman ben her zaman gece saat 2-3 bile olsa ne olursa olsun, gerek taşıt yönünden olsun, gerek gıda yönünden olsun, gerek maddi yönünden olsun, ne olursa olsun ben tüm Hataylı hemşehrilerimin sınırsız şekilde yanında olacağımı sözü vermiştim. Ve buradan her zaman da dedim, Hataylılar bana aittir diye. Ne derdiniz olursa olsun arkadaşlar, gerçekten sizlerin yanında olmaya her zaman devam edeceğim. Allah güç imkan verdikçe daha da başka kişilere ulaşmaya çalışıyoruz ama gücümüz gerçekten herkese yetmiyor. Hatay'da olanlar bile bazen şu son zamanlarda bir haftadır epey bize ulaşanlar oldu. Ve buradan hep onlara söylüyorum. Neden şimdiye kadar bize yazmadınız, bize ulaşmadınız deyince yani şunu diyorlar. Biz gerçekten yani utanıyoruz ya da çekiniyoruz diyorlar. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Düşmez kalkmaz bir Allah. Bugün siz düşersiniz, yarın biz düşeriz. O gün başkası düşer. Biz elimizden geldiğince gerçekten herkesin yanında olmaya ben çalışacağım. Ulaşın arkadaşlar. Bizler de sizler gibi normal insanlarız. Böyle bir egomuz, herhangi bir tavrımız yok.
Hadi Instagram'dan
Zaten bize gelenlerin çoğu kişi görüyor yani. Herkesten normal oturup sohbet ediyoruz, çay içiyoruz, yemekler yiyoruz. Her zaman görüşüyoruz. Pazarlara bile çıkıyoruz. Haftanın 2 gün, 3 günü pazara gidiyoruz. Orada bizim yanımıza gelenler bile oluyor. Görüşenler oluyor. Kimilerine iş imkanı sağlıyoruz. Kimilerine bazı yönlerde yardımcı oluyoruz. Hiç çekinmeden gelin arkadaşlar. Cumartesi günü İskenderun'da olanların nerede diyor oğlum? Sakarya'ya mı gidiyorduk?
Yok.
Hayır ya.
Zürafa.
Öyle bir şey yok, hayır.
Cumartesi günü pazar nereye gidiyoruz biz?
Ziraat Bahçesi.
Hayır hayır.
Pazarı diyorum ya cumartesi günü.
Pazardan bahsediyor ya.
Semt pazarı.
Nerenin o semt pazarı?
Sakarya.
Cumartesi günü arkadaşlar semt pazarında olacağım. Orasından video yapmıyoruz. Geldiğiniz zaman bize zaten semt pazarında cumartesi günü Sakarya Semt Pazarı'nda iskan olanlar gelsinler. Ne ihtiyaçları varsa bizler yardımcı olmaya çalışacağız zaten. Bize ulaşmanız yeterli arkadaşlar. Salı günü de modern evlerinde oluyoruz. Modern evlerde de bize ulaşabilirsiniz. Elimizden ne imkan geliyorsa sizlere her türlü konuda yardımcı olacağımıza emin olabilirsiniz. En azından hiçbir şeye ihtiyacınız yoksa bile gelin bizlere tanışın arkadaşlar. Sohbet ederiz. Eğleniriz. Güzel bir ortamlarımız oluyor. Yani normal böyle bildiğiniz pazarcılardan ziyade daha bir değişik bir ortamımız var arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Lütfen bize ulaşın. Ne zorluğunuz varsa, ne sıkıntınız varsa bize ulaşmanız yeterli arkadaşlar. Bizler elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Bunları söylemek istiyorum. Sizi fazla zamanınızı almak, fazla tutmak da istemiyorum. Bazı arkadaşlarımız maddi yönden yine videolarımıza destek olmuşlar. Şu an miktar yazıyor ama kimin ne para gönderdiğini bilmiyorum. Yani göremiyorum. Kusura bakmayın. Allah razı olsun destekleriniz için.
Katıl butonunu
Biz elimizden geldiğince de yani razı ol, yani bu konuda da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
nasıl yapabilirim diyor. Benim WhatsApp'ta yazdı. İki tane bayan.
Şimdi sorularınız varsa yazın diyeceğim ama burada hiçbir şey gerçekten görünmüyor. Şu an benim ekranıma en son Elanur Hanım'ın yazdığı var. Şimdi katıl butonundan dahil olan arkadaşlarımız da arkadaşlar telefon veya üst sekmede seçtikleri takdirde Instagram hesabından bize ulaşın. Biz sizleri WhatsApp gruplarına alacağız ve yine diğer videoları sizler izleyebileceksiniz, ayrıca olan videoları. Artık ok yaydan çıktı. Bekleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel haberler olur. Yarın yine 21'de sizlerle beraber bir yani canlı yayın yapacağız. Cumartesi günü de katıl butonunda olanlarla ilgili onlara bir gözlüksüz video yapacağız. Onlara resimlerimi gönderdim zaten. Bir resim gönderdim. Ne halde olduğumu gördüler. Çoğu kişi video yapma demelerine rağmen pek çok kişi de video beklediği için onları kırmayıp video yapmaya çalıştık arkadaşlar. Hatamız olmuşsa yani kusura bakmayın. Bizlere ulaşın yeter. İnşallah herkes kısa bir zamanda sevdiğine kavuşur. Dediğimiz gibi o sevdikleri insanlar kapıdan içeri girdiği zaman umarım sizi üzmezler. Oradan girince mutluluğuyla, huzuruyla, bol kazançlarıyla yanınıza gelirler. Sizlere sahip çıkarlar. Çünkü sizler artık sahip çıkarılmayı hak eden insanlarsınız. Onlar için üzülüp, onlar için bu kadar çaba sarf ettiniz. İnşallah onlar çıktığı zaman da sizleri hayal kırıklığına uğratmaz diliyoruz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz arkadaşlar. Zaman hızlı bir şekilde geçiyor. Daha dün doğmuştuk. Bugün ölüme her an daha yaklaştık.
Allah herkese sağlık, mutluluk, huzur versin. Bereket versin. Bol kazanç versin. Allah kimsenin rutinini de bozmasın. Amin diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.